Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ball Hero'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz, pardon. Arkadaşlar ben baya bir oynadım. Boss'a kadar geldim arkadaşlar. Şunu da kaçıncı level olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Topumu da değiştirdim. Video dışı baya bir oynadım arkadaşlar. Boss'a gelmek için. Bakın boss'a geldik. Gel bakalım seni pislik boss. Arkadaşlar şimdi bakalım neler atıyor. Red Ball'da biliyorsunuz. Aha. Dikenler atıyor Allah. Çok korkunç. Aha böyle kafasına basıyoruz. Bakalım bunu yendiğimizde ne olacak? Yine geliyor pislik. Yine zıplarım ki. Atla bakalım dikenlerini. Zıpladım. Bir tane daha. Zıpladım. Şimdi senin kafana basayım. Bastım. Yes. Uuu, bir sürü paralar. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Ama toplamama izin vermiyor terbiyesiz. Hayır, dikenler de atıyor. Al sana. Seni gidi pislik. Bir daha mı yapacaksın lan onu? Bir daha diken atıyor. Allah. Bu sefer bizi uçurdu arkadaşlar. Ve işte bu. Arkadaşlar bir sürü paraya sahip olduk. Ve 35. levelmiş arkadaşlar. 35. leveli geçiyoruz. Çok güzeldi arkadaşlar. Boss ezik biriydi. <laughs> Hiç güçlü değildi. Level complete arkadaşlar. Level'ı geçtik. Şimdi bile bazı level daha oynayalım. Ama dur dur dur, sakın gitme. Hı. Lan köprüde düzeltemedik arkadaşlar. Güzel yapamadık köprü. Aslında bu arada boss öldürdüğümüzde hiçbir şey olmadı. Yani para dışında. Sandık arkadaşlar, artık buralara oynamayacağız. Allah. Oo. Arkadaşlar bu Red Ball'da da vardı. Hızlı. Bu da arkadaşlar Red Ball'da olduğu gibi Ninja bölümünde ne vardı? Orman derinlikleri. Arkadaşlar bu o artık da arkadaşlar adı neydi ya arkadaşlar, boynuzlu. Bayağı sinirli ya. Video dışı bayağı oynadım arkadaşlar, onun yüzünden öldüm hep. Arkadaşlar salak bacılar da tekte alıyor bizi. Lan şuna zıplayamadım. Hop. Lan hadi. Hızlı lan.
Lan hızlı hızlı. Hızlı. Hop hızlı. Hadi be. Ha, aldım aldım. Öyle gerek yokmuş. Ama bakın arkadaşlar çok sinirli ya. Şunu bir alayım ama aşağı düşeyim. Yok. Aşağıda bir şey yokmuş arkadaşlar. Hadi be. Gelecek diye sandım. Geldi de tahmin etmeye çalışıyordum. Al bunu. Bunu da. Buraya da çıkayım arkadaşlar. Bunu da alayım. Şuraya çıkayım. Değişik bir ses gelebilir arkadaşlar. Kulaklığımı düzenliyorum. Şuraya bir çıkayım. Şuraya. Lan lan. Tamam Allah. Dur. Hı. Değişik bir ses geldiyse arkadaşlar özür dilerim. Tamam. Burayı da geçiyoruz. Şimdi ne oluyor? Ha tamam. Allah dur. Ha. Neyse ki video yokmuş arkadaşlar. Yanlışlıkla onlara tıklıyorum. Ha. Şimdi tekle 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 tekle. Hop ye. Hop. Hop. Double kill. İkisini de birden aldım arkadaşlar. Allah Allah Allah. Hop. Hop. Şuraya. Ha. 39. level. Arkadaşlar aslında 40'ta boss olması gerekiyordu ama yok. Oo, burası neresi? Aşağı burada o zıpladığımız bloklar kırıldı. Lan aşağıda bir şey var. Dur aşağıda bir şey var. Ama keşke butona tıklamasaydım. Tamam. Hop. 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 Ha yine burada. Tam paralara için gittim arkadaşlar. Paralar benim için önemli çünkü onunla bir skin alacağım. Oha bir kostüm alacağım arkadaşlar. Spike'lı bir kostüm. Dikenli dikenli. Yeah, tamam. Bu sefer düzeltemedik ya. Dur. Şöyle. Tamam. Bu sefer düzelttik neyse ki. Ve dur. Aşağıda bir şey var ya. Aşağıda hep gizemler oluyor. Hop parayı alayım. Ne oluyor? Hiçbir şey. Burada hiçbir şey yokmuş. Tamam. Sadece bir tane para varmış. Hop. Allah. Lan seni pislik hepsini bunun yüzünden ya. O kadar gelmişti. En baştan. Şunu al al al. Hı. Lan al. Şunu da al. Şuraya çık. Hadi acele et. Tamam.
Hadi. Aşağı burada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Hop. Yine söylüyorum arkadaşlar ama gerçekten de özür dilerim. Ve ah. Patla patla lan patla. Bana burada etkilemez. Burada işlemez arkadaşlar bombası. Hadi be. Aşağı doğru düzeltmeye çalışacağım. Hop. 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 Hadi be, düzeltmiştim ama bozdum. Boş verin. Zaten düzeltmiştik. Şuraya. Aa dur. Boş ver. Parayı almışız. Şu sallan yüzünden ölmüştük. Level boss. Aa bonus bonus. Hep boss diye okuyorum arkadaşlar. Şuradan hızlı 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 hızlı. Yes. Çok güzel oldu. Şuradan hızlı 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 hızlı. Uf. 41. Bayağı bir para aldık arkadaşlar diğer bölüm sayesinde. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa gerçekten çok özür dilerim. Şunu al. Şunu da al. Tamam şimdi gidelim. Oo, boynuzluya bak. Delirmiş arkadaşlar. Oo bak yerinden zıplıyor. Lan bu salan yüzünden hep ölüyoruz zaten. Al lan sana. Senin arkadaşını da yakalayacağım. Nerede lan o salak? Gel lan buraya. Deliye bak. Hop şuradan. Oh, Allah Allah. Allah hadi be. Ben buraları çok güzel yapıyorum arkadaşlar. Hop. Allah. Gel lan. Sana şöyle bir atlarım. Ve leveli geçtik. Allah Allah. Şuradan şuraya, şuradan, şuradan, uy ucundan. Çok ince bir detayla. Hop lan. Hadi ya. Alamıyorum. Ha tamam tamam. Ama arkadaşlar dur, buradan almaya çalışacağım. Buradan ben alayım. Al sana. Şuradan da zıplayayım. Lan. Ha tamam. Hop hop. Şuradan da şuraya. Hop. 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 Tamam.
Şunu itekle. Tamam, çok güzel. Şuraya şuraya. Aa, arkadaşımıza yardım ettik. Yes. Ve level 43. Arkadaşlar şuna da yardım ettik. Çok güzel bir bölüm oldu. Dur şimdi bunu nereye götüreceğiz? Evet, bunu ilk önce almalıyız. Tamam. Şimdi buradan buraya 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 buraya. Hızlı götür. Lan lan lan. Köprüyü bozuyor. Hı. Şimdi buraya oraya itekleyeceğiz değil mi? Evet. Al bakalım. Lan çok itekledim ama yine de zıpladım. Buradan buraya. Şuradan şuraya. Ve aşağı. Allah. Az daha pat. Allah yukarıda lan. Yukarıda paralar vardı be. Tamam şimdi buradan. Şuraya. Allah Allah Allah. Lan oğlum. Ödüm koptu be. <laughs> Ağzını yamuk yapıyor. Tamam. Lan düz itekle düz. Allah. Ödüm koptu. Arkadaşlar salak bir anda önüme çıktı. Lan bak bak bak. Bir de patlayanlar arkadaşlar. Daha da çok korkuyorum. Aşağıda bir şey yoktu. Baktım. Bunu da öldürdük. Onu arada geberttik. Bunu da arada bir geberttik. Ve level 45. Çok eğlenceliydi. Bir bölüm daha oynayalım. Hop şuradan şuraya zıplayalım. Şuraya gelelim. Allah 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 Allah. Uf, manyağın yüzünden patlıyorduk. Tamam buradan buraya zıplayayım. Buradan buraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şu. Tamam. Çıldırmaya gerek yok. Ve bölüm bitmemiş. Checkpointmiş arkadaşlar. Allah Allah. O salak orada patlar. Sen de bir öl arada. Allah Allah Allah. Lan nasıl ya? Abi orada takıldım çıkamadım. Allah bir anda önüme çıkmayın lan. Salak mısınız siz? Bak bak bak. Birincisinde korkarız, ikincisinde korkmayız. Sen bir git. Sen şuraya bir gel ve şuraya şuraya. Tamam hop.
Şuradan tamam. Çok güzel. O salak zaten kendini geberttirir. Bana bir şeyler diyor arkadaşlar. Ağzını gördünüz mü nasıl kıpırdıyordu. Ve 46 arkadaşlar. Dur bu 46. Sonra bu 47. Aa, evet 46, 47, 48, 49 sanırım. Arkadaşlar boş verin. Şimdi bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Dur bir dakika. Oho 50 binmiş. 6 binmiş. Ama arkadaşlar tabii ki de ben Spike alıyorum. Yeah, İngilizce'de Spike deniliyor arkadaşlar. Dikenli karakteri alıyorum. Sonra hangisini alayım acaba? Bu çok güzelmiş ya, ben bunu alırım. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.